C H P Grup Başkan Vekili Ali Mahir Başarır şu anda bizlerle birlikte. Ali Bey merhabalar.
Merhabalar efendim.
Şimdi İbrahim Kahveci de şunu söyledi. Elbette ki düşüncelerinizi e, öncelikle almak isterim ama şunu da eklemek istiyorum. E, dedi ki bu şekilde karartarak, susturarak e, toplumun genelindeki o tepkiyi, baskıyı yok edemezsiniz. Hatta tam tersi bir reaksiyon ortaya çıkabilir. E, farklı bir şekilde kendini gösterebilir. O, e, o tepki çok bastırıldığı için daha da büyüyebilir. Dolayısıyla aslında bunlar bilimsel sonuçlar. Peki bunu iktidar kanadı ya da diyelim ki e, bu kararı verenler diye düzelteyim, özür dileyelim. Bu kararı verenler bunu görmüyor mu? E, yoksa başka bir bir panik haliyle mi bu kararı veriyor?
Kesinlikle panik haliyle bu kararı veriyor. Çünkü bu sadece çok kıymetli Halk T V ailesini, çalışanlarını, kıymetli yorumcuları, gazetecileri cezalandırmıyor. Burada halk, milyonlarca Halk T V takip eden, izleyen, ekran başındaki yurttaşlarımızı cezalandırıyor. Bu ceza en çok onlara veriyor. Yani şimdi bu olacak şey mi? on günlük bir süre, on gün boyunca Halk T V'yi karartıyorlar. Bu tabii ki bir akıl tutulması ama bu oy düşen, oyları düşen, gözden düşen, kalplerden düşen bir iktidarın çöküşünün sinyali. O panikle bu, bu hareketleri yapıyorlar. Yoksa on günlük bir ceza verilebilir mi? Hangi kanala verildi bugüne kadar? Söylemek isterim.
Hı hı.
O kadar çirkin yayınlar yapılıyor ki, o kadar iftiralar atılıyor ki Halk T V bunları yapmıyor. Ama Halk T V on günlük ceza veriliyor. Burada korku ve panik halinde olan bir yönetim, bir iktidar bu kararları alıyor. Halkla hiçbir karşılığı olmayacak. Ee, aslında çok zor şey istemiyorum. Umarım yargı, idari yargı buna bir yürütmenin durdurulması kararı verir. Bu yanlışa ortak olmaz. Ee, tüm gönlüm ve kalbim bu yönde.
Şimdi ben tabii ki e, hukukçu olan sizsiniz.
Dileğim.
E, e, onun için lütfen yanlış bir şey söylersem düzeltin.
Kesinlikle vermeli.
E, ama sonuç itibariyle bir beş günlük süre var. E, ben tesadüf de olabilir. Yani hani bunların prosedürleri vardır. Onun için bilmiyor olabilirim derim ama o beş günün iki günü hafta sonu. Yani aslında bir üç günlük e, süre sadece elimizde kalan bu karara yapılan itiraz için. Bu da bir dezavantaj oluşturmuyor mu?
Bakın ee, bir saat dedi, bir dakikada bunu yürütmenin durdurulması kararı verip bu, bu cezayı iptal etmesi lazım. Evet, çok kısa bir süre. Bu bir hukuk devletinde olmaması gereken bir şey. En az on beş günlük bir süre olmalı. Bunların hepsi değiştirilmeli aslında. Adil yargılanma, adil yargılanma hakkını zedeleyen bir durum. Ama bir dakikada da olsa o kadar açık kanuna, idare hukukuna, yasalara aykırı bir durum ki Bu cezayı e, hemen iptal etmeleri lazım. Ama öncelikle yürütmenin durdurulması. Çünkü dediğim gibi sadece Halk T V değil, aynı zamanda halk da onu izleyen yurttaşlarımız da cezalandırılıyor. Çünkü ileride onar, onarılması güç durumlar yaratacak bir durum bu.
Peki Anayasa Mah-
Ciddi anlamda hak kaybına uğrayacak. Ee, bu karar verilmeli.
Peki Anayasa Mahkemesi'nin ya da Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin almış olduğu emsal kararlar, yani bir programda e, bir konunun sarf etmiş olduğu sözlerden dolayı kanal sorumlu tutulamaz yönündeki kararlar burada bir emsal teşkil etmiyor mu?
Eder, edecektir, etmelidir.
E,
Çok, bu bakın Anayasa Mahkemesi'nin kararından bahsediyorum. Türkiye'de herkesin uyması gereken en temel e, yasa anayasadır. O mahkemenin verdiği bir karardan bahsediyorum. Ee, umarım, umarım bu emsal kararları göz önünde bulundururlar. Açık, bakın çok açık, tartışmasız hukuksuzluğu giderirler.
Son, e, tabii vaktiniz var mı bilmiyorum ama son olarak şunu da sormak istiyorum. E, özellikle Cumhuriyet Halk Partisi'ne iktidar kanadından, Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan, Devlet Bahçeli'den iç cephe vurgusu geliyor, e, birlik, bütünlük çağrısı e, geliyor. Türkiye ancak bu şekilde e, ilerler deniyor. Peki bir taraftan bunu yaparken e, muhalif olan ve çok geniş bir kitle, artık muhalif kitlenin de dışına çıkan e, bir izleyici kitlesine sahip bir kanalın susturulması, karartılması, e, kapatılması ve çok da ilerisi, yani bir kere daha ceza alırsa lisansının iptal edilmesi hedeflenerek hangi birlik, kimin birlik olması isteniyor, kimin beraber durması isteniyor?
Tek taraflı bir hukuk işletilerek bu ülkede beraberlik sağlanamaz. Bu ülkenin bir kesimine farklı, bir kesimine farklı düşman hukuku uygulayarak iç, iç bütünlüğü sağlamaz. O yüzden, o yüzden e, iç bütünlüğü sağlamak isteyen bir iktidar bu hukuka, bu adalete, RTÜK'e, bu cezalarla ilgili iradeye bir çeki düzen vermesi lazım. Kendine çeki düzen vermesi lazım. İç bütünlüğü sağlayacağım diyorsun. Çarpıldı diyor Manisa Büyükşehir Belediye Başkanımız Ferdi Zeyrek Akit. Ona hiçbir yaptırım uygulamıyorsun. Ondan sonra dergi, dergiyle ilgili insanlar tutuklanıyor. E bu olmaz. Bakın bu olmaz. Bu, bu, bu o, düşman hukuku, farklı hukuk, farklı adalet anlayışı ortadan kalkmalıdır.